Birlikteliğimiz gücümüzdür. Sevgi, saygı, sadakat. Motosiklet sürücülerinin kardeşliğine inanırız. Ovaları egzozlarımızla çınlattığımızda mutlu oluruz.
Motorlardır bizim atımız, kızıl siyahtır bizim rengimiz. Türk Chopper'dır adımız, yürekliyiz hepimiz, birliktelik gücümüz. Türk Chopper'dır adımız, kardeşliktir övgümüz, birliktelik gücümüz. Motor sesi rüzgara karışır, yüreklerle tüm yollar aşılır. Türk Chopper'dır adımız, yürekliyiz hepimiz, birliktelik gücümüz.
Sade yelekliler, yemin töreni boyunca sabrınızı rica ediyorum. Lütfen ayakta izlerseniz sevinirim. Buyurun kurucu başkanım.
Efendim sevgili hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirler, çok kıymetli yelekli kardeşler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ne güzel bir onur ki bana bugün Adana'nın böyle yemin merasiminde burada bulunma şansını elde ettim. Yeminin ayakta dinlenmesinin sebebi bildiğiniz üzere bayrak üzerine el basılarak yemin edildiğinden bu ritüele, bu saygı adına biz ayağa davet ediyoruz sizleri. Anlayışınız için de çok teşekkür ediyoruz. Ben yelek giyme hak kazanan arkadaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum. Adana İl Teşkilatımıza bir maşallah çekiyorum. Allah'ım daim eylesin birliğinizi, beraberliğinizi ve gücünüzü. Yelek giyen kardeşlerime ben söyleyeceğim. Hep beraber yemin tazeleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Evet.
Ben söylüyorum, siz tekrar ediyorsunuz. Sevgi, saygı, sadakatle.
Sevgi, saygı, sadakatle.
Türk Chopper Motor Kulübü'ne bağlı kalacağıma.
Türk Chopper Motor Kulübü'ne bağlı kalacağıma.
Birlikteliğimizin onurunu.
Birlikteliğimizin onurunu.
Her yerde, her şartta.
Her yerde, her şartta.
Temsil edip koruyacağıma.
Temsil edip koruyacağıma.
Kardeşliğimizi yücelteceğime.
Kardeşliğimizi yücelteceğime.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Birlikteliğimiz gücümüzdür.
Birlikteliğimiz gücümüzdür.
Hayırlı olsun.
Sayın İsmail kardeşim, lütfen bayrağın önüne gelir misiniz? Barbaros abi, Sayın Yeleklimiz, eski kıdemli üyemiz Barbaros abiyi buraya davet ediyorum. İsmail kardeşimin yeleğini giyip giydirmek üzere buyurun efendim.
Abi oturabilirler misafirler.
Sevgili misafirlerimiz, oturabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için.
Tamam. Tamam, buradayız şimdi. Buradayız. Evet. Tamam.
Hocam hazır. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Siz bekleyin, siz bekleyin.
Buradayım.
Sevgili Murat Özcan Fridan, sevgili Mersin Başkanımız Yusuf Kurtuluş kardeşimizi buraya davet ediyorum. Biraz şöyle ortaya alayım. Evet, çekin. Hayırlı uğurlu olsun. Bir alkışlayalım arkadaşlar, sevgili misafirlerimiz. Böyle geçiyoruz. Başkanım buyurun. Onur Gören Şahin, Fake, sevgili Adana Başkanımız, Başkanımız Cem Kaplan yeleğini giydirecek.
Falke.
Falke kardeşimizin yeleği hayırlı olsun, üstünde paralansın, iyi günlerde tekeri düz bassın. Kocaman bir alkış. Sevgili Halil Cansız, Iron Horse, Sermet Erçetin kardeşim giydirecek yeleğini. Lütfen buyurun ön tarafa.
Bu da öbür kucak, ikisi birbirine kucak. O zaman oraya da fazla sarsamıyorum.
Bu ikinci oluyor Ali.
Çok teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Tekerleri düz bassın. Sizden yelekli kardeşlerimin buraya sıralanmasını rica ediyorum.
Şimşek çakar bir araya.
Yurt dışında olan iki kardeşim var. Hakan Akçalı disiplin kardeşim. Burada olmadığından bir mesajı var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendisi Romanya'da. Arkadaşlar kolay gelsin, ellerinize sağlık. Bedenim olmasa da kalbim sizlerle demiş. Sevgili Hakan disiplinim. Rusya'dan bir mesajımız var. Gene kardeşimiz Fatih Tanrıkulu'ndan. Yelek giyecek kardeşlerimin bu mutlu günlerinde yanlarında olmayı ve heyecanlarını paylaşmayı çok isterdim. Uzakta olsam da heyecanınız heyecanımdır. Yeleğiniz sırtınızda paralansın, tekerinize taş değmesin, kalbim sizinle. Sevgili misafirlerimiz, birazdan yeni yıl eğlencemiz başlayacak. Yelek törenimiz sona ermiştir Cem Başkanım. İyi eğlenceler diliyorum.
Mekin abi, Mekin abi. Bildiğiniz gibi bizim Erçetin ailesi olarak Ege hayalimiz vardı. 2 senedir bununla uğraşıyoruz. Bu hayalimiz gerçekleşti. Evet, hepinizi bir arada görmüşken bunu açıklayın dedim. Dün belli oldu. Önümüzdeki cumartesi Allah izin verirse Muğla'ya taşınıyoruz.
Alkış! Hayırlı olsun o zaman.
Evet. Sizlerle beraber olduğum ve geçirdiğim süre içerisinde gerek görev almışken veya normal bir sivil hayatta da sizleri üzdüysem özür dilerim. Bir yanlışım olursa affedin.
Alkış! Alkış!
Bu süreçte koşulsuz şartsız yanımda olan eşime çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımdaydı. Büyük Türk Chopper ailesini iyi ki kurmuş, iyi ki bugünlere gelmiş. Kurucu başkanımız Ali Rıza Uygur'a çok teşekkür ediyorum.
TCMC Adana ailesiyle beni tanıştırdığı için Mutlu Çalışkan'a çok teşekkür ediyorum. Cem Başkan'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle beraberim. Hepiniz buradayken bir söz almak istiyorum. Türk Chopper Muğla'yı kurarken hepinize eksiksiz bekliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun, yolun açık olsun, bir bastın. İyi eğlenceler herkese.
Bir şeyi atladım. Türk Chopper'ın en genç co-pilotu. Yeğeni giydirmek için çiçeği burnunda kardeşim. Gel İsmail, beraber giydireceğiz. Hoş geldin. Var mı söyleyeceklerim, var mı?
Bütün Türk Chopper ailesine gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese afiyet olsun.
9 numara hemen geliyor alıyor. Hemen ikinci şey yapıyoruz. Bir tane daha çektiriyoruz. Bir baf daha çekiyoruz. 68 numara. 68 numarayı hemen acilen bekliyorum. 68 numara. 68 numara. 68 numara. Yandı bitti, kül oldu. Yok bitti bitti bitti. Koş koş gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Kıbrıs tatili.
Cem Başkan'ın alkışlarla 2025 pastasını kesmek üzere. Hoş geldiniz 2025. 2025'te tekeriniz düz bassın. 2025'te güzel sürüşleriniz olsun. 2025'te kazasız belasız sürüşlerimiz olsun. Hayırlı olsun. Lütfen alkışlarınızla.
Hoş bulduk. Adana Türk Chopper bizim ilk kurulan il teşkilatlarımızdan biri. Şu anda kendi gücünü gösterdi. Biz Adana İl Teşkilatı'na yeni katılanlarla beraber kazandığı güçle ilgili onur duyuyoruz. Türk Chopper dünyada MC olarak ilk 10 MC'den birisidir. En güçlü il teşkilatlarımızdan biri Adana İl Teşkilatı. Bunu da bugün gece gösterdi. Ben Adana İl Teşkilatı'na yeni katılanlara hayırlı olsun diyorum. Ve Adana İl Teşkilatı'na teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İyi ki var Adana. Hürmetler, saygılar.
Yelek almaya hazır olan kardeşlerimize yelek verdik.
Hayırlı olsun. Yelekleri üzerinde eskisi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol.
Kulübüme bu yolda 2 yıldır güzel ve kötü anılarımız oldu. Ama hepsinden çok güzel anılarımız oldu. Bu anıları toparlamak için güzel bir anı defteri dizayn ettim. Herkes her sürüşten sonra bütün kardeşlerim anılarını birer birer yazarsa bizden sonraki kardeşlerimize ışık tutma niyetinde kulüp adına, herkesin adına başkanıma takdim ediyorum.
Bravo! Bravo!
Ve Murat abimden de rica ediyorum, Murat Savgat abimden rica ediyorum. Bu anı defterine bir tane
Çerçeve.
masamız olsun. Masamızı da kütüğümüzün yanına koyalım. İlk sayfamıza başkanımız yazsın.
Güzel güzel bir defter. Böyle çok bol sayfamız var. Çok yaşanmış hikayemiz var bizim.
Evet.
Çok yaşanmışlıklarımız var. Bunu burada kayıt altına almamız çok keyifli olacak.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Bravo!
Birlikteliğimiz gücümüzdür. Sevgi, saygı, sadakat. Motosiklet sürücülerinin kardeşliğine inanırız. Ovaları egzozlarımızla çınlattığımızda mutlu oluruz.